Buralarda göçük düzeltilme yapılmış, boyatmaları var. Biraz bir rötuş yapak dedik, şöyle bir numunelik. Kastamonu'da çalışan kardeşim. Hiçbir yerde benim eğitim verdiğim adam yok. Tamam mı? Onun misalen kaç saat uğraştı oraya?
dört beş saat uğraştım.
Alanı dar büyüteyim mi dedi.
Aynen.
E daha alanı küçük olan yeri doldurmak daha kolay. Al burada örneğe burada. Alan ne kadar büyürse tamiratı da o kadar zorlaşır bunun. Örneği şurada gel. Yaklaştır şu taş yaralarına. Şimdi oradakiler büyüktü değil mi? Bunlar da küçük. Mercek mi alıp bakacağım bunlara? O da beyaz, ne güzel araba. Onu da affetsin.